Herkese merhaba. Şimdi sizlere Ersa İpeksi fondöten ürünümüzden bahsedeceğim. Suya dayanıklı olması, 50 faktör koruyucu özelliği olması bizim için bir artı. İçerisinde aloe vera, papatya özü içeriği var. Üstün kapatış formu sayesinde ince bir tabaka halinde uygulansa bile sadece gözaltı morlukları değil, siyah nokta ve cilt lekelerinde de kusursuz örttüğü bilinmektedir. Ee, özellikle cildinize eşit miktarlarda Temizleme ve tonikleme nemlendirme işlemini yaptıktan sonra kullanabilirsiniz. Cilt tipinize en uygun, özellikle boyun dekoltenizde deneyerek bir numaramı, iki numaramı, üç numaramı, dört numaramı bunun kararını siz kendiniz vereceksiniz. İçerisindeki bitki ekstratlarından bahsedelim. Hangi bitkiyi ne amaçla kullanmışızdır? Mesela içerisinde Akdeniz defnesi vardır ki bu mikrop kırma özelliği vardır birçok özelliğinin yanı sıra özellikle hani fondöten kullandım, ardından işte yara olduğu, sevilce olduğu, alerji olduğu gibi durumların önüne geçmek için kullanmışızdır. Lizin vardır ki cilt kuruluğu için gerçekten çok etkilidir. Kakao ağacı yağı vardır. Bu da ciltte çok güzel bir koruyucu bariyer oluşturur. Türk süzeni kökü vardır. Bu da özellikle yapısal proteinlerin parçalanmasını engellemeye yardımcı olur frank gülü vardır ki tonik etkisi vardır cilt üzerinde. Yani bir fondöten aldığınız zaman sadece kapatmak değil cildinizin bakım ve onarımını yapmakta. Artı dışarı çıktığınızda da 50 faktör koruma özelliği ile tercih edilen ürünlerimiz arasında.